Yepyeni konseptimiz Reklamcık ile birlikte karşınızdayız. Bu seriyi çok seveceksiniz iddia ediyorum. Bugün yanımızda muhterem satıcımız Mevlüt Damaoğlu var.
Merhabalar.
Merhabalar Mevlüt. Merhabalar.
Sağ olun.
Nasılsınız?
<clears throat> Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ee, ilk öncesinde çayımız geldi ve ikramlarınız gerçekten muazzam.
Evet. Çay nereden bu arada?
Sizden gönderdiler ama.
Evet, çay e, çay da özel bir yerden geliyor. Onu da bugün belki tanıtırız.
Evet, ee, bu
İçtin mi hiç?
şu an içeceğim. Şu an içeceğim.
Tamam. Neredesin şu anda mesela?
Rize.
Evet. Güzel.
Direkt şu an çay kesicilerin yanındayım.
Genelde e, bugün tanıtacağımız tüm ürünler bu şekilde etki edecek. Haberiniz olsun.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii.
Arkadaşlar söylediğim gibi konseptimiz çok basit. Mevlüt bir satıcı ve bu bir reklamcık programı. Bize en güzel şekilde ürünü nasıl satacak, nasıl sunacak, nasıl reklamını yapacak onu merak ediyoruz. İddialısın.
Kesinlikle sıkıntı yok ya.
O zaman başlasın.
Biz yani yıllardır bu işi yapıyoruz. yirmi yedi yaşındayım bu arada. Yaklaşık otuz senedir bu işi yapıyorum.
Tamam. Hatta ben seçmeyeceğim.
Evet. Ha, tamam.
Sen rastgele zaten senin ürünleri seç.
Rastgele. Şu poşetin sadece ağzına baktım. Aldım.
Tamam, al.
Evet, Saklıköy. Gördüğünüz gibi. Paketinde mesela dikkat edersen. Yani öyle kolay yırtılan ya da raf ömründen işte bozulan, toz olan.
Hı.
Kesinlikle toz bir kere tutmuyor üst zemine bakarsanız. Satıcı bunu satarken örnek veriyorum. Normal bir yere gittiniz. Rafta duran bir e, bisküvinin yıllardır orada durduğunu anlayabilmeniz için üzerinde toz birikir. Bunda öyle bir şey yok.
Hı.
Boya koruma pastacıyla seramik kaplama yapıldı.
Bakabilir miyim?
Tabii.
Gerçekten muazzam. Mua- muazzam bir şey.
Seramik kaplama yapıldı. Bak, seramik kaplama.
Dokunur musun bir? Ee, bizim kameramanı dokunabilir misiniz mi?
Siz de bir bakın isterseniz. Seramik var.
İnan, inanılmaz gerçekten.
Neden Saklıköy?
Neden Saklıköy? Evet.
Çünkü gerçekten çok derinlerde bir lezzeti bulup çıkardığımız için bunu söylüyoruz. Bu bir. Reklamlarıyla ilgili birkaç şikayet aldık. Yani daha doğrusu reklamlarla birkaç alay edildi bazı internet sitelerinde.
Neden?
Alay edilme. Ya işte dayı çağırıyor falan ya mesela.
Ha.
Hı, gerçektir o. Alay edilen videolar gerçek.
Saklı bir köy var yakında.
Öyle.
Oldu böyle bir talihsizlik. Evet yani o bizim çalıştığımız insanları her zaman biz kendimiz seçemiyoruz. Dayı şey yaptı falan. O, aslında biz onları yayınlamayacaktık. Arkadaşlardan biri sızdırdı.
Hmm.
Olabilir. Bu lezzetini değiştirmiyor. Yapımında öyle bir şey kullanılmadı. Öyle söyleyeyim önce.
Ya saklı bir şey yok yapımında.
Asla. Ve tabii tabii tabii.
Atıştırabilir miyiz peki? Siz konuşurken biz yiyelim o sırada.
Tabii tabii kesinlikle. Açılma sesine dikkat ediyoruz. Açılmadı. Niye? Öyle her el değdiğinde, anladın mı?
Neden?
Öyle her dokun...
Dokunmatik mi?
Abi bak.
Açtın.
Çok iyi ya.
Gördün mü? İstersen şu şekilde genişletebiliyorsun. Buradaki yapıştırıcı ürün de bu arada organiktir. Kesinlikle öyle hani bali, mali vesaire. Ben
<laughs> Bani mani yok.
ben bali ile yapıştırıyor falan.
<laughs> Süper. Bani... Aa.
Falan bali ile yapıştırılıyor.
Alıyorum ben bunu.
Bu abi oğlum bunu şey yapın lan dört beş koli.
Ben bunu, ben bunu alıyorum. Bundan on bin. on bin paket istiyorum ben.
Tamam. İkinci ürüne geçeceğim.
İkinci ürüne geçelim.
Sen o sırada yemeye devam et.
Evet Mevlüt. Bunda başarılı oldu. Gerçekten güzel sundu ürünü. Ya olayı çok güzel. Saklıköy. Neden Saklıköy?
Kanka bir şey soracağım. Bu ne lan? Tabak mı? Salatalık salatalık.
O salatalık.
Köy salatası.
Eyvallah.
Ama onu alırsan onu tanı şu an onu tanıtmanı istiyorum bana.
Ha?
Al onu.
Öyle mi?
Aldın eline. Yapacak bir şey yok. Eline aldıysan.
Tamam. Tamam buradan ben...
Yok aldın. Devam et. Koy gitsin.
Ha.
Doğaçlama zaten.
Tamam.
Hı.
Evet. Çok kısa bir tanıtım videosu çekiyorum şu an. Tekrar oradan geri geliyorum. Nedir abi bu? <laughs> Nedir bu? Salatalık.
Bahçe salatalığı yalnız.
Bak şimdi hayır bak. Şimdi bir, bir, birkaç ismi var. Salatalık, halk dilinde hıyar. Başı kaba, sonu kibar. <laughs> Gülme. Tamamen doğal olarak üretildi. Dikkat edersen damarlı mamarlı.
Evet.
Damarlı da.
Evet.
Standart boy. Ne öyle elli altmış santim hıyar olur, ne on beş santim hıyar olur. Tırtıklı. Tırtıklı olmasına rağmen aynı zamanda kolay geçenlerden.
Yani
Şey pardon özür dilerim ya, ürünler bazen karışıyor. Örnek veriyorum sana. Şimdi sen benim parmağımı tut. Şöyle tut.
evet.
Çektin kayıyor değil mi biraz? Tut bunu asla kaymaz.
Evet.
Bir insan aha, hıyarına sahip çıkacak.
<laughs> Evet. Gerçekten kaymıyor.
Kardeşim senin hıyarının millette ne işi var? Hıyarına sahip çıkacak.
Aynen.
Tuttun, bunu yiyorsun o sırada hiçbir şey olmaz.
Tadına baktınız mı siz bunun? Ben şimdi her yerden e, hıyar yemiyorum.
Ben bakmadım. Ha.
İlk önce satıcının yemesini istiyorum.
Hı. Kesinlikle. Şimdi.
Sonra ben tatmak istiyorum. Bir yıkasın.
Bir aslında gerek yok ama yani biz e, <laughs> yıkıyoruz ama yine de hani şey akıllarda soru işareti kalmasın.
E, siz bir tadın. Tamam. Siz bir yıkayın yine. Sabuna gerek yok herhalde değil mi? Yok.
Yok o şekilde zaten abi bahçede yani. Bahçede yetişen meyvenin özü nedir? Kedinin üzerine işemesidir. Köpeğin onu yalamasıdır, anladın mı?
Aynen. İnanılmaz, muazzam.
Çok kırma işlemini burada şey yapabilir miyiz?
Muazzam yani.
Bir o sesi duyurmak istiyorum. Görüyorsun değil mi estetiği? Bak. Ses duydun mu?
Duydum.
Duydun. Net.
Bayağı iyi.
Kart kurt ses yok. Yapıyor, bitiyor.
Yiyebilir misiniz be?
Bu. Tabii. Dikkat edersen çekirdekleri, tohumları içinde.
Evet. Çok da güzel kokuyor gerçekten.
Ya? İnsanı keyiflendiren bir yapısı var mı yok mu?
Tabii ben bakabilir miyim?
İnanılmaz iyi. Baksana be. Bayağı iyi. Al.
Bak yutmak istiyorsan yutuyorsun, yutmak istemiyorsan yutmuyorsun. Tırtıklar o işe yarıyor. Mesela yedin yutmayacaksın, tüküreceksin. O arada yanlışlıkla yutma ihtimali yok.
Mükemmel değil mi?
Abi tırtıklar onu tutuyor.
Sence nasıl?
Harika. Bunu alalım.
Sence?
Müthiş.
Ben bu salatalığı Düşüneceğim. Şu an almayacağım. Evet. Sıradaki ürünümüze geçiyoruz. Mevlüt sıradaki <coughs> ürünü tanıtıyor.
Hıyarın tırtığı.
<laughs>
Gördün mü işte? İstediğin zaman yutabilirsin sadece. Karar veremedin, yutamadın.
Evet. Bu ne? Bu nedir?
Crazy dips. Abi dips nedir?
Yani evet.
Dips sporda biliyorsun.
Dips. <laughs> Evet.
Biliyorsun değil mi? Arka kola çalışır.
Hı, evet.
Neden dips'tir onun adı?
Neden?
Ya dips'in gerçi şöyle söyleyeyim sana. Dips neden? Dibe kadar indiğin için. Hayatta birçok yerde dibe kadar inersin zaten.
Evet.
Bu maddi olarak olabilir.
Ben bundan iki tane getirdim yalnız. Bir senin için, bir benim için.
Maddi olarak dibe inebilirsin. Kız arkadaşlasındır, kız arkadaşınlasındır, kız arkadaşın istiyordur, dibe inebilirsin.
Hı hı. Yani.
Örnek veriyorum. Örnek veriyorum şu anda.
Evet.
Ha. Sporda dips yapıyorsundur, dibe inebilir. Alt göğüse vurur. Hafif. Crazy dips. Çılgın dip.
Çılgın. Crazy İngilizce'de çılgın anlamına geldi.
Çılgın dip. Tabii canım.
Çok güzel bağladın lan harbiden.
Onun şey dansı da var mesela. Şu.
Arka gerçekten iyi bağladı.
Şu.
Evet.
Niye ayak şeklinde? Biraz bahsedeyim.
Evet, evet. Niye ayak şeklinde? Şimdi bu bu arkadaşlar niye ayak şeklinde?
Abi biz crazy dips, çılgın dips. Yani bir fantezi sence de şey içermiyor mu? Ayak fetişisti olanlar var ya.
Hmm.
Yemin ediyorum sana. Bir tane seks shop'la anlaştım. Dildo'nun yanında bundan kaç tane satabiliyorum sence? iki yüz lira üzeri alışverişe beş tane veriyorum. Yemin ediyorum sana ya. Ya ben kardeşim yalan mı atacağım sana?
Ciddi misin?
Bunu sadece şekil olarak görme. Kız arkadaşınlasındır, crazy dips yapacaksındır kız arkadaşınla. Yap mesela. Yap abi, bunu kullan.
Kız arkadaşlarınızla dips yapabilirsiniz diyorsun değil mi?
Herkes crazy dips yapabilirsiniz.
Değil mi?
İçinde şimdi diyeceksiniz ki abicim ben belki bunu dökeceğim falan. Tozu da içinde gördüğünüz gibi. Hem toz hem tabii.
Mevlüt Bey, ben bir şey sormak istiyorum. Çok özür dilerim. Bu e, deep yapacaksınız derken bununla nasıl bir deep yapar? Yani nasıl oluyor ben anlamıyorum.
Kız
Nasıl bir dip?
Hı hı.
arkadaşınız onu mu soruyorsun? Abi dip yani dibi görmek. Ne? Alkol içersin dibi görürsün. Anladın mı?
Ha, ben çok farklı anladım.
Ha. An evet.
Hayır.
Ha.
Hayır. Abi sen viski bir şey. Şimdi burada çok tane...
Hani alkol içerken yanında bununla da dibini...
Heh, dibini görürsün. otuz dakika etkisi var. İçtikten otuz dakika sonra etkisini gösteriyor bu da. Aynı e, uyarıcı, uyarıcı ilaçlar gibi.
otuz dakika sonra mı patlıyoruz?
İçtikten sonra tam otuzuncu dakikada dip yapman lazım.
Ta
Geçirirsen üzer, erken gelirsen kız arkadaşını üzer.
Anladım. Peki ee, yalayabilir misin ya?
Tabii. Şimdi bakın e, çok hafif ıslattım az önce.
Bakalım. Evet. Nasıl ıslattınız?
Biraz toz dilinle bir çok hafif, evet.
Diline.
Yaptım. İçine soktum, evet.
Patlıyor.
Patlıcan, sen de patlıcan. Bir yerden sonra patlıcan kız arkadaşınla birlikteyken.
Evet.
Dilin özellikle ucundan arkasına doğru şu. Sen sevdin bunu.
Ben bunu alıyorum.
Bunu. Çok büyük bir patlama yaşadım şu anda. Bunu alacaksın bence.
Evet.
Bir elini yüzünü yıkaya gel istiyorsan.
Kesinlikle bir patlama yaşadım.
Çok büyük bir patlama. Allah korusun bak.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Boş ver.
Yani tozunu sen de deneyebilir miyiz be? Açarsan ağzını. Mesela ne kadar patlıyoruz merak ettim.
Ben de ona göre
Yüzüne gelmesin diye patlarken ağzımı kapatıyorum. Yüzüne gelmesin diye.
içimde patlıyor şu an, biliyor musun? <laughs> Burada patlamayı hissediyor musun?
Ah.
Arkadaşlar gerçekten şu Crazy Dip güzel bir ürünmüş.
Ben sana bunu esneme hareketleri burada patlarken.
Evet, şura, şurana patlamıştı.
Şu.
Şunu bir şey yapsana. Ben bu ürünü istiyorum. Sabun benim bildiğim kadarıyla ama sabun değil mi?
Bu ürünün, ürünün adını biliyor musun? Önce. Hayır.
Ne?
Doğu.
<laughs> Doğu.
Doğu. Batı değil.
Do, Doğu.
Doğu.
Ha, Doğu.
Neden?
Evet.
Ee, özellikle Doğu bölgesinde çok fazla sattığımız için adını sonradan Doğu diye değiştirdik.
Neden? Neden?
Normalde Kuzeybatı'ydı.
Kuzeybatıydı.
Evet, Doğu diye değiştirdik. Bizim kitlemiz orasıydı. Yalnız erkekler ve yalnız kadınlar için üretilmiş bir krem. İçinde geciktirici var. Çok yumuşak bir yapısı var. Asla ne erkeğin canını yakar ne kadının canını yakar.
E, ne konuda geciktiriyor mesela? Hani e, geç.
Mastürbasyon ya.
Ha, ben geç işe geç kalma anlamında.
Mastürbasyon ya. Ha vücudunu da yıkayabilirsin. Her yerin uyuşur ama yani. Bize çünkü geciktirici krem var içinde. Ama genel olarak yapısına dikkat et. Yapısına dikkat et. Neden?
Neden?
Şöyle avuca tuttuğunu düşün.
<laughs>
Hayır hayır. Vücudu... <laughs>
Evet. Sıradaki ürünümü seçiyorum.
Ver abi gelsin.
Bu arada gerçekten bayağı başarılı. Çok kısa anlatmanı istiyorum Mevlüt. Aşırı kısa, tamam mı? Çok kısa. Çok kısa. Neden cin?
Neden cin? Çünkü neden cin?
Neden cin ya?
Bu ürünün cin olmasının bir sebebi var. Fotoğrafta da gördüğün üzere. Ürün de burada.
Evet, cin var.
Abi yine paketteki şeyi fark ettin mi? Çok kısa ondan bahsedeceğim. Paketteki yine kaliteyi fark ettin mi? Genelde böyle çekiyoruz. Seramikçimiz var. Tek lokmalık portakal soslu bisküvi. Neden cin?
Neden portakallı değil de portakal soslu?
Portakallı değil çünkü içinden portakal bekliyorlar. Bizi bir kere mahkemeye verdiler. Portakallı bisküvi dedi. Abi onu aldım ben, portakal çıkmadı. Ben nereden vitamin alacağım? Portakal soslu.
Çok mantıklı.
<laughs> Anladın mı?
<laughs> Çok mantıklı.
Ya çok enteresan insanlarız diyor.
Vallahi çok mantıklı.
Çok enteresan.
Evet. Neden cin peki?
Adı neden cin? Söyleyeyim. Bu paketi tur, turuncu bir paket.
Ben yiyeceğim o sırada.
Turuncu bir paket. Gece bir, bir vakti. Abi turuncu bir paket. Odadasın, yatıyorsun. Odanın içine hızlıca fırlattığını düşün. Sağa sola iki üç kere çarpsa ne dersin?
Ha.
Nas suresini okudum.
Subhaneke Allahümme tebarek esmük tella ceddük cela ilâ la gayruk.
Abi bu ürün ne olacak dedi. Attı adam böyle, anladın mı? Doğru bilmem ne bir.
Hadi canım.
Tabii oradan ismi geldi. İsmi cin. Bir de kısa akılda kalıyor, anladın mı?
Aynen.
Paket de kısa oldu o yüzden.
Kaç yıldır mesela var bu cin?
Ee, Garu, Garu Bela'dan beri var yani e, dünya. Ha bu bisküvi mi soruyorsun? <laughs> Portakallar sosları, portakal sosları Finike'den falan alınmıyor.
Hı.
Portakal sosu için o kadar büyük bir mandalina şey portakala para verip de öyle e, kandırmıyor.
Tamam, seyirci yardım.
Bayağı halde yerdekilerden alıyoruz yani. Sos yapıyoruz sonuç olarak.
Nasıl yani?
Ağaçtan düşmüş meyvedir.
Pişen, olan.
Yani.
Haldeki en güzel meyveler yerdekilerdir. üç dört tane fakirle tekme tokat kavga ettim ben ya. Bunu alıp sorun yapacağım diye.
Ciddi misin? Geçiyorum. Ben almıyorum bu ürünü. Sevmedim. Yani ikna olmadım. İkili bir ürün satıyormuşsunuz. İkili bir ürün var. Bu var. Böyle.
Bu, bu ne bu? Aa, uyarıcı, uyarıcı.
Bilmiyorum ya. Bu var. Bir de bunun yanında ekstra hediye ediyormuşsunuz. Nedir bu?
Uyarıcı. Üç nokta vardı. G noktasını bilir misin?
Bilirim G noktasını.
Ha, G noktası.
Bilirim.
Bunun adı Muhteşem G.
Muhteşem G.
Muhteşem üç G'ydi aslında.
üç G'ydi.
Anladın mı? Ha, üç G'ydi.
<laughs>
Fakat çok internet yiyor diye biz Muhteşem G yaptık.
Tamam, muhteşem.
Wi-Fi ile çalışıyor bu arada. Tabii.
Gerçekten mi?
Ya şu hareketi yapması için şu an internete bağlı zaten. üç tane ana nokta. Yanlış anlamayın, vücutta değil. Sadece anal bölgenin olduğu yerde.
Anal bölge.
Alttan bak, tam bacaklarınız arasından yukarı doğru baktığınızı düşüneceksiniz.
Tamam.
Baktınız.
Tamam.
Bunun nereye gireceğini biliyorsunuz zaten. Bu bu arada bayanlar için, erkeklerle alakalı bir durum değil. Şöyle ki, bayanlarda şöyle durur. Erkeklerde şöyle durur. Neden? Komik biraz, evet. Bununla bağlantısını da söyleyeceğim sana şimdi.
Evet.
Bunun kremi var. Kremi nerede bunun oğlum? Kremini getirir misin bunu? Dikkat edersen aynı renkte aşağı yukarı yeşil.
Bu kremi. Evet, evet. Evet.
Bu kremi alıp e, çok hafif şuralara sürüyorsun. Tamam mı?
Evet.
Şuralara. Bu ortaya sürmeye gerek yok.
Wow, gerçekten.
Orta tamamen titreşim motoru var ortada.
Ha. Evet, dirseği koyuyoruz.
Gördüğünüz gibi. Örnek veriyorum. Bu dirsek için yani.
Tamam.
Ben şimdi bunu orada şimdi gösteremem yani.
Ha.
Yayınlayamazsınız zaten.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Koydun.
Muazzam.
Gözleri döndürür. Çok fena. Deli bir alet.
Peki şey oluyor mu?
Bunu yalnız hasta olmayanlar da alıyor. Ben anlamıyorum ya. Adam mesela kabızlıkla ilgili bir problem yok. Şu arkasını kesip kullanan var. Tabii. Heh. Nasıl etkisi?
Bak bir şey söyleyeyim mi? Hani git şey oluyor. Gö- gözüm kararıyor böyle bir.
Kesinlikle. Şimdi ya bu birincisi abi, çok büyütmemek lazım.
Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Ne?
Ee, yani aslında tuvalet kağıdı.
Tamam.
Aslında.
Tamam.
Yani biraz temizlik koyduk yani ama bir özelliği var. Bu ürünün lakabı göt sevdalısı.
<laughs> Göt sevdalısı.
<laughs> Gerçekten.
Tamam.
Asla zarar vermiyor.
Neden?
Asla zarar vermiyor. Abi krem mrem bilmem ne karıştı artık, kremden sonra ne geldi yukarıdan aşağıdan yukarı ne gitti belli değil.
He.
Cihaz sonuçta dikkat edersen su asla herhangi bir sıvı geçirmez.
Evet, evet.
Götünüze geldiğimde temizlemek için, yanlış anlamayın, apayrı bir etkisi var. on katlı. Bu bir tane kız var, izlemişsinizdir. Tek yaprak yeter. Yetmez kardeşim. Kusura bakma. Tek yaprak yetmez.
He. Ha.
Ha.
Evet.
Ben sana bir şey söyleyeyim. O göte göre değişir. Açık konuşayım. Bununla ilgili birkaç mizahşör arkadaşımız da bunu bahsetti.
Yani. Yani.
Fındık kadar götüm olsa bana da tek yaprak yeter. Bak.
Bu göt mesela, evet.
Tamam. Üstüne olduğunu düşün bak. Yapıştırdın. Arada ya krem burada.
Bak.
Ha, anladım.
Bütün krema ucumda şu an.
Evet, evet.
Asla kaçırmaz.
Evet arkadaşlar, bugünkü konseptin yavaş yavaş sonuna geldik. Böyle bir seri başlatıyoruz. Bu serinin bonusuydu. Değerlendirecek olursam on üzerinden ben gerçekten çok mantıklı şeyler söylüyorum. on veriyorum ya.
Oo, bence abartı.
Harbiden veriyorum. Bence abartı değil. Çünkü çok...
Ben olsam sekiz verirdim.
Sen...
Ben ben olsam her sana her zaman verirdim ama açık konuşayım.
Ben de sana veriyorum. Yemin ederim. Arkadaşlar söylediğim gibi bu serinin devam etmesini istiyorsanız sadece yapmanız gereken kanala abone olmak, beğenmek ve yorum yapmak.
Bu taraftan mı kalıyor?
Artı bu reklam yapan kişilerin para kazanmasını istiyorsanız, kanka öyle bir şey yok, bilgin olsun. Yorum başına bir T L Mevlüt'e veriyorum. Yorum başı bir T L, sen çaktırma. Kendinize iyi bakın, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Sen aşağıya git. <laughs> Bay bay.
Klimayı kapatacağız.
Klimayı mı kapatacağız?
iki beş dakikada bir açarım, on dakikada bir.
Niye? Güzel.
iki. Sen eğil, yukarıdan şöyle çıksana.
Aynen.
Oğlum ben burada nasıl eğileceğim ha? Şöyle mi?
Ha, çok iyi gözüküyor. <laughs> Kelin gözüküyor. <laughs> iki bir.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir konsept ile geldim.
Kanalıma hoş geldiniz falan geç.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Aynen.
Sen beni çağırınca mı ben çıkacağım?
Aynen. Yepyeni konseptimiz Reklamcık ile birlikte karşınızdayız. Bugün yepyeni bir ürünleri, bir ürünlerin a**ına koyayım. Dur.
Bir şey soracağım. Ya ben tam nerede çıkayım? Ben bayağı ayaklarım uyuştu çünkü ha.
Ben sana ben sana çık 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 değil.
Ayaklarım uyuştu, sıçacağım.
Tamam.
Pozisyonla şey.
Hayır hayır. Ve Mevlüt yap. Sen direkt çık böyle.
Ha.
Tamam.
Çık çık deme.
Hadi çabuk.
Tamam. Git dışarı.
Gülme oğlum, vallahi ayaklarım uyuştu.
Oğlum adam orada oturuyor ama.
Yepyeni konsept. Çok bağırdım.
Konsept değil, konsept.
Konsept.
Evet.
Bir şey diyeyim ya, ben buradan zıplamayayım ya. Vallahi. Terlemeye başladım.